Hı.
Dışarıda o.
Hı.
Dışarıda o, dışarıda. O da içeride.
İsabet duymuyor herhalde ha.
Ben niye dışarıda kaldın? Hemen basıp geri girecek. Hadi hadi. Ha.
O Nihal hoş geldin. Seni bir öpeyim. Sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Sana bisküvi vereyim mi? Hadi Nihal. Şunları da ye, tamam mı? Hadi afiyet olsun.
Hı.
Nihal,
Efendim?
Ne güzel kız bu, akıllı kız ya.
sen Celal abi anlat bakalım tanıdığın kadar. Nasıl biri?
Bana göre hoş birisi. Bilgisayarla işi çok iyi yani, bize çok iyi şeyler gönderir orada. Chatleşiriz falan. Daha sonra o bize her zaman kaset isteyince kaset hazırlar.
Güzel olmuş mu yaptığı kaset?
Başka ne diyebilirim? Ha, çok güzel olmuş.
Ya.
Bayramlarda ne yapıyor bayramlarda?
Bayramlarda biz onun evine gidip tıklatıyoruz kapıyı, içeriye giriyoruz. Biraz konuşup o bize şeker veriyor, bir de para veriyor. Biz de iyi bayramlar deyip gidiyoruz.
Celal abini her zaman seviyor musun?
Evet, hem de çok seviyorum.
Ben de Nihal'i çok seviyorum.
En iyi komşumuz.
Ne? Ne?
En iyi komşumuz.
Hı.
Ben de Nihal'i çok seviyorum hocam.
Nihal de bizim en iyi komşumuz. Celal abisi Furkan'a telefon aç da gelsin çay içelim.
Ahmet var ya.
Hı?
Ahmet var.
Arkadaşı var Ahmet.
Ha.
Ahmet Kırmızıgül var. Onlar oynar. Kafalar onlar.
Doğru doğru. Hmm. Ya ben sana çay getireyim mi?
Yok.
Niye? İstersen getireyim kızım.
Zahmet olmasın diye diyorsun değil mi Nihal?
Hı? Dur.
Hı hı, zahmet olmaz.
Dur. Dur ben getireyim kızım.